Galatasaray'da ayrılık. Galatasaray'da bu sezon ilk on birdeki yerini kaybeden Kaan Ayhan transfer döneminde Körfez kulüplerinin ilgisini çekmeye başladı. Edinilen bilgilere göre Birleşik Arap Emirlikleri'nden Dubai merkezli bir kulüp milli futbolcunun durumunu yakından takip ediyor. Sarı Kırmızılılar'da Okan Buruk'un rotasyon tercihlerinde geri planda kalan Kaan Ayhan'ın Ocak ayı itibariyle geleceği yeniden şekillenebilir. Galatasaray yönetimi şu an için resmi bir teklif almadı ancak Dubai temsilcisinin sözlü olarak beş milyon euroluk teklif verdiği gelen bilgiler arasında. Kaan Ayhan'ın da hem maddi yönden tatmin olacağı hem de daha fazla süre bulabileceği bir takımda oynamaya sıcak baktığı iddia edildi. otuz bir yaşındaki milli futbolcu hem savunmanın ortasında hem orta sahada hem de sağ bekte görev alabiliyor.
Sunderland'den Sara sürprizi. Galatasaray'da transfer gündemi hız kesmeden devam ederken Premier Lig ekibi Sunderland'in ilgisi gündeme damga vurdu. İngiliz kulübünün sarı kırmızılıların Brezilyalı yıldızı Gabriel Sara için resmi temaslara başladığı öğrenildi. yirmi beş yaşındaki orta saha oyuncusunu kadrosuna katmak isteyen Sunderland yönetimi görüşmelerde vites yükseltti. Ancak Galatasaray cephesinde net bir tutum sergileniyor. Yönetim Sara için otuz milyon euronun altında gelecek teklifleri değerlendirmeye almayacak. Teknik direktör Okan Buruk da Brezilyalı yıldızı takımın oyun planında kilit bir isim olarak görüyor ve olası bir ayrılığa sıcak bakmıyor. Galatasaray hem kadro istikrarını korumayı hem de olası bir transferde yüksek bonservis geliri elde etmeyi hedefliyor. Bu nedenle Sunderland'in oyuncu için ciddi ve astronomik bir teklif getirmemesi halinde Gabriel Sara'nın takımın en önemli parçalarından biri olarak yoluna devam etmesi bekleniyor.
Galatasaray'a Icardi'den sonra bir Arjantinli daha. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, Premier Lig temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i gündemine aldı. E S P N'in haberine göre merkez orta sahaya takviye yapmak isteyen Sarı Kırmızılılar, Nottingham Forest'ın yirmi altı yaşındaki Arjantinli yıldızı ile ilgileniyor. Haberde ayrıca Galatasaray'ın İngiliz kulübüyle görüşmelere başladığı da belirtildi. Dominguez için Nottingham Forest'ın on üç milyon euro bonservis bedeli talep ettiği de gelen bilgiler arasında. Takımıyla olan sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazında bitecek olan Nicola Dominguez'in güncel piyasa değeri ise on yedi milyon euro.
Galatasaray'da Ademola Lookman sesleri. Galatasaray uzun süredir peşinde olduğu Ademola Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü devreye sokmaya hazırlanıyor. Ocak ayındaki ara transfer döneminde harekete geçmeyi planlayan Sarı Kırmızılılar, Nijeryalı oyuncunun ayrılmaya sıcak baktığını değerlendiriyor. Sol ve sağ kanatta forma giyebilen yirmi yedi yaşındaki Ademola Lookman, Ağustos iki bin yirmi ikiden beri Serie A ekibi Atalanta'da oynuyor. iki bin yirmi yedi Haziran ayına kadar sözleşmesi bulunan Nijeryalı futbolcunun piyasa değeri kırk milyon euro olarak gösteriliyor. Bu sezon takımından ayrılmak isteyen Lookman'ın Galatasaray transferinde kiralık formülünün daha önce Victor Osimhen transferinde başarıyla uygulanan yöntemle benzerlik taşıması bekleniyor. Ademola Lookman kariyerinin en önemli çıkışını iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Atalanta formasıyla Avrupa Ligi'nde yaptı. Bu turnuvada on bir maçta beş gol atıp bir asist yaparak toplam altı gole doğrudan katkı sağlayan Nijeryalı Yıldız, kariyerindeki en büyük başarılardan birine imza attı. Galatasaray Lookman transferinde satın alma opsiyonlu kiralık formülünü değerlendirerek hem finansal açıdan riski azaltmayı hem de oyuncunun takıma adaptasyonunu hızlandırmayı hedefliyor. Galatasaray'dan Felipe Loyola hamlesi. Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Sarı Kırmızılılar bu kez gözünü yeni bir isme dikti. Cimbom son olarak Arjantin ekibi Independiente forması giyen Felipe Loyola'yı radarına aldı. Galatasaray cephesinin yirmi dört yaşındaki orta saha oyuncusuyla temaslara başladığı öğrenildi. Şili ve Arjantin basınında yer alan haberlere göre Galatasaray'ın ilgisi Independiente cephesinde tedirginlik yaratsa da kulüp Sarı Kırmızılılardan gelecek cazip bir teklifi değerlendirebilir. Merkez orta saha bölgesinin yanı sıra sağ bekte de forma giyebilen Şilili Yıldız, iki bin yirmi beş yılında kulübüyle otuz dört maça çıkıp yedi gol dört asiste imza attı. Galatasaray imzayı attırdı. Anlaşma tamam. Galatasaray sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan Mario Lemina için harekete geçti. Oyuncunun performansından son derece memnun olan teknik heyetin talebi üzerine oyuncunun temsilcisiyle görüşmelerde bulunan Sarı Kırmızılılar bir yıllık sözleşme uzatma konusunda prensip anlaşması sağladı. Afrika Foot'ta yer alan habere göre Mario Lemina'nın iki buçuk milyon euro olan maaşının da üç milyon euro seviyesine geleceği belirtildi. Galatasaray'a geçtiğimiz sezonun devre arasında imza attıktan sonra Sarı Kırmızılıların gol yeme sorununa ilaç gibi gelen Gabonlu yıldız orta saha, başka takımlardan yüklü maaş içeren sözleşmeler almasına rağmen menajerine Galatasaray'da kalacağım talimatı verdi. Galatasaray'ın yakın zamanda deneyimli yıldızla varılan anlaşmayı resmiyete dökmesi bekleniyor.
Galatasaray'dan Pavlovic bombası. Savunma hattını güçlendirmek isteyen Sarı Kırmızılılar daha önce de gündemine gelen Pavlovic'i yeniden listesine aldı. yirmi üç yaşındaki stoper Salzburg'dan Milan'a on sekiz milyon euro bonservis bedeliyle transfer olmuştu. Sırp oyuncunun Milan'daki geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray'ın savunma hattına takviye yapmak istediği ve Pavlovic'in durumunu yakından takip ettiği öğrenildi. iki bin yirmi sekiz yılına kadar Milan'la sözleşmesi bulunan Pavlovic daha önce Partizan, Monaco, Cercle Brugge, Basel ve Red Bull Salzburg formalarını da giymişti. Sırbistan milli takımında kırk üç kez görev alan başarılı savunmacı bu maçlarda dört de gol kaydetti. Transfer gelişmeleri Galatasaray'da yakından takip edilecek. Galatasaray'dan Lucumi hamlesi. Galatasaray, stoper transferinde de önemli bir hamle yapmak istiyor. Sarı Kırmızılılar bu kez stoper konusunda hata yapmak istemiyor. Galatasaray'ın stoper takviyesi için ilk sırasında Bologna forması giyen Jhon Lucumi yer alıyor. Lucumi'nin Bologna ile sözleşmesinin son yılına girmesi ve bonservisinin yaklaşık sekiz milyon euro olması nedeniyle ön plana çıktığı öğrenildi. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le birlikte görev yapan yirmi altı yaşındaki futbolcu, Sanchez etkisiyle Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Galatasaray'da Eren Dinkçi sesleri. Transfer çalışmalarına devam eden Galatasaray flash bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar gurbetçi yıldız Eren Dinkçi'yi kadrosuna katmak için düğmeye bastı.